B. Nikah ve sahih olmasının şartları. Nikah, icap ve kabul ile gerçekleşir. İcap, evlenecek olanlardan birinin, mesela erkeğin kadına seni eş olarak nikahladım demesi, kabul de kadının buna cevap olarak ben de eş olarak sana varmayı kabul ettim sözüdür. Nikahın sahih olması için gerekli olan şartlar şunlardır. Kadın kendisiyle evlenilmesi haram olan kadınlardan olmamalıdır. Kendileriyle evlenilmesi haram olan kadınlar şunlardır. 1. Anne, anne veya baba tarafından olan büyük anneler. 2. Kız, oğlun ve kızın çocukları yani torunlar. 3. Kız kardeş, kız ve erkek kardeşin kızları. 4. Hala yani babanın kız kardeşi. 5. Teyze yani annenin kız kardeşi. 6. Eşin annesi yani kaynana. 7. Üvey kız, kendisiyle birleşilen eşin başka kocadan olan kızı. 8. Oğlun eşi yani gelin. 9. Baldız. İki kız kardeşin biriyle evli olan, boşanmadan veya karısı ölmeden baldızı ile evlenemez. 10. Evli olan kadın, boşanmadan veya kocası ölmeden bir başkasıyla evlenemez. 11. Puta, ateşe, yıldıza tapanlar. Ehli kitap yani Hristiyan ve Yahudilere gelince bunların kadınları ile evlenmek caizdir. Ancak Müslüman kadınların ister Yahudi, ister Hristiyan olsun Müslüman olmayanlarla evlenmeleri caiz değildir. 12. Süt anne. 13. Süt kız kardeş.